Arkadaşlar merhaba. Veritabanı beşinci hafta dersini tekrar etmeye çalışacağız. S Q L sunucuma bağlandım. Buradan database'e tıkladım. beşinci hafta dersinde görmüş olduğumuz D B O T kişiler tablosu bu veri tabanının içinde. Bu veri tabanıma sağ tıkladım. New Query dedim. Bu e, New Query dediğimiz S Q L query e, S Q L'i ve veri tabanını kullanan e, sorgulama yaptığımız e, komut ve komutlar zinciri olarak düşünebiliriz. Hani içerisinde select, e, insert, update, delete gibi hani bir sürü e, keyword'ün bulunduğu e, komut ve komutlar zinciri olarak düşünülebilir. Sorgu yazarken şöyle ufak bir sıkıntı oluyor. Fark etmişsinizdir. Aa, bu sefer olmadı. E, şeyde çıkmıyordu da. Şu T kişiler çıkmıyordu IntelliSense'te. O yüzden bir veri tabanı kapatıp açacaktım da gerek kalmadı. Ee, sorgu kısmında da select e, from kişiler T kişilere baktığımızda zaten hani buradan query açtığımız için bu veri tabanında çalışıyoruz, onu biliyoruz. Ee, bu T kişilerde from T kişiler T kişiler tablosunu seçmiş oluyoruz. Bu yıldızla da e, hatta burada şey de çıktı. Ha, bütün bütün sütunları, bütün kolonları seçtiğimizi gösteriyor burası. E, buna böyle bastığımızda bütün verilerimiz geliyordu sorunsuz bir şekilde. Tabi bu sorguda e, şöyle hani sadece istediğimiz kolonları da alabiliriz. Mesela ben hepsini I D vesaire görmek istemiyorum. Öğrenci no gelsin. E, adı gelsin. Bir de soyadı gelsin desem. Böyle yaptığımda da daha hoş bir şekilde geliyordu. E, isim hani burada öğrencinin adı soyadı olarak gözüküyor. Biz bunu değiştirebiliyorduk. E, bunu e, gösterimi şu şekilde yapabiliriz. Ben bir yorum satırı açayım. E, as ile yazıyorduk. Mesela öğrenci no şurada öğrenci olarak gözüksün. Mesela as öğrenci numara olarak gözüksün. Böyle oldu. Veya şu şekilde de yapabiliyorduk. Mesela öğrenci no şöyle yapıp içerisine nasıl gözükmesini istediğimizi yazabiliyorduk. Veyahut direkt hani boşluk bırakıp nasıl gözükmek istiyoruz, nasıl gözükmesini istiyorsak öyle yazıyorduk. Yani şöyle. Böyle de bir fark olmuyor. Böyle de bir fark olmuyor. Tabii hoca derste söylemişti. Genelde bir hani parantez veya herhangi bir şey açtığımızda önce arasına girmemiz lazım. Öyle yazmamız lazım kodu. Ben gösterirken şey ettim ama e, burası bu şekildeydi.
Ee, bunun dışında bizim e, koşul işlemlerimiz vardı. Bunlar da e, where keyword ile yazılıyordu. Şöyle aşağıya alabilirsem daha güzel olur. E, Mesela ben bunları seçtim. Hani sonucum bu şekilde olacak. Bu şekilde gelecek. Koşulumda mesela e, adı eşittir sadece Melisa olanlar gelsin. Mesela sorgu yazarken de böyle tek tırnakta yazıyorduk. Aynen, ismi Melisa olanlar geldi sorunsuz bir şekilde. Ee, onun dışında bizim or keyword'ümüz vardı. Onu e, nasıl alsak? Şöyle bir hepsine bir bakalım. Bu arada mesela bunu yazdık ya. Ben hepsini görmek istiyorum. Seçip de execute dediğimde sadece seçili alan çalışıyordu. Mesela or keyword'ünü nasıl kullanabiliriz? Ee, adı Melisa or yani veya adı Barışcan olanlar gelsin ya da Hızır olanlar gelsin. Bu şekilde yaptığımda adı Melisa veya Hızır olanlar geldi. Bir de and keyword'ü vardı. Ee, onun içinde gene bütün verilere bakalım bir. Melisa and e, biraz basit örnek olacak ama soyadı Durmuş yazsam. Mesela bu şeyde iki tane varmış. İki kayıt varmış. İlginç. Arkadaşlar bir de e, parantez kullanımının önemine bakmıştık derste. O da şöyle olmuştu. Mesela bir sorgu yazalım. E, gene aynı aynı olsun. Adı Melisa e, veya Hızır olan diyelim. Bir de e, doğum yeri, yani ilçeyi e, kırktan büyük olanlar gelsin diyelim mesela. E, parantezi şurada kullanacağım. Mesela böyle bir şartımız var. E, doğum yeri T iller I D'si kırktan büyük olan, plaka numarası kırktan büyük olan. Burada bakıyorum. Plaka numarası hepsinin kırktan büyük. Ama bu e, parantezleri silince, tekrar execute edince sorgumuz düzgün çalışmıyor. Mesela iller I D'si otuz üç. İsmi Melisa ama il I D'si otuz üç mesela. Burada da e, parantezin önemi, yani program burada adı Melisa diyor veya Hızır diyor e, ve il I D'si kırk diyor ama işte burada Melisa için tam olarak çalışmıyor e, sorgu. Burada parantezin önemi bu şekilde. Ben tam aktaramadım ama hani sorguda farkı gözüküyor. Yani mantığını anlamışızdır.
Saydırma işlemi için de e, şöyle bir şey yapmıştık. E, count keyword'ünü e, kullanıyorduk. Mesela nasıl yapalım? Şöyle desek. Böyle olması lazım. Evet. Mesela kaç tane I D var? Muhtemelen yani bin tane var. Çünkü zaten bin tane kayıt vardı. Mesela toplam I D desem. Aynen. Bu şekilde saydırabiliyorduk. Ee, saydırma işlemini e, farklı şekillerde de kullanmıştık. Örneğin illeri saydırarak kullanmıştık. O da nasıl olmuştu? Select. E, ben doğum yeri şöyle bir önce yazayım da bir IntelliSense gelsin. Ee, doğum yeri doğum yeri iller I D'yi seçeyim. Ee, bunu plaka no olarak yazsın bana. Bir de e, count diyeyim. Yani bu getireceği şeylerin e, bu plaka numaralarının hepsini saysın. Bunu sayması için de bu yıldızı koydum. Yani hepsini sayacak ya. Tabii biz bu e, sayma işlemini yapacağız ama e, şöyle bir durum var. Hani bunları saydıktan sonra gruplaması gerekiyor. E, bunun için de group by keyword'ünü kullanacaktık. Hani neye göre gruplandıracak? E, doğum yeri iller I D'ye göre gruplandıracak. Yani burada da no column, column name dedi. Hani bu count e, şey parantez içinde yıldız tam olarak bunun anlamına geliyor. Buraya da toplam sayı desek mesela. Aynen, mesela yirmi üç plakasıyla on iki tane kayıt varmış toplamda. E, count'u bu şekilde kullanmıştık derste. E, bir de having keyword'ümüz vardı. Şöyle bir sorgu yazsak mesela e, burada şöyle olsun. Ben eski sorguyu geri çalıştırayım. Kendim önceden denemiştim. E, mesela bu plaka numaraları içerisinden e, şu sorgumuz gene çalışsın. Bir de biz buna şöyle bir şey ekleyelim. E, gene saydırma işlemi yapalım. Gene e, doğum yeri T iller I D'yi yazalım. E, mesela toplam sayısı on beşten fazla olanlar gelsin. Yani yirmi üç plaka mesela yetmiş beş plakalı on yedi tane kayıt varmış. Bu şekilde hani toplam sayısı on beşten fazla olanlar gelsin diyelim. Yani bu da bu şekilde bir sorgu oldu. Tabi dersteki örnekler daha güzeldi ama şu an e, bende hepsi olmadığı için bu şekilde yapıyorum çoğunu.
Bizim order by bir de e, top on keyword'ümüz vardı. Onları kullanmıştık. E, onlara da bakalım. Mesela şöyle desek, top on yazayım. Bir de e, order order by adı soyadı diyelim. E, şimdi burada yapılan işlem e, ilk on kaydı seçiyor. Aslında yok, bu ilk on kaydı seçmiyor da e, direkt Abdülleri seçti. Nedenini anlamadım. Ben ona bir bakayım neden öyle olmuş. Ha, evet, e, gayet basit. E, şimdi biz bu order by dediğimizde sıralama işlemi yapıyor. Bu sıralama işlemi de e, ascending yani A S C keyword ile oluyor. E, biz aslında bunu yazmadık ama gene de böyle oldu. Çünkü order by'in default'u ascending, ascending şeklinde yapılır. E, default ascending şeklinde, mesela descending şeklinde de olabilir. Des, des yazsak mesela ascending olduğu için A harfinden itibaren Abdülleri sıraladı. Des desek direkt e, şey olacak. Muhtemelen daha farklı olacak. Ha, olmadı, olmadı ama niye, nedenini anlamadım. İlk onu seçti. Ondan öyle oldu herhalde. Bakayım. Ha evet, aslında olmuş. Burada soyadları Alkan vesaire A E ile başlıyor. Burada da Abdül Uçar'la başlıyor. Bu şekilde oluyor. Ee, tabii biz bunu top bir falan da yapmıştık. Böyle de yapmıştık. Hani direkt böyle yaptığımızda mesela ilk kayıt gelir birinci I D ile. Böyle yapsak e, onuncu I D'ye kadar olanlar gelir. Yani bu şekilde. Hatırlarsınız bizim kullandığımız bir e, in keyword'ü vardı. Daha doğrusu or'un kısa yolu olarak e, şu şekilde direkt e, yapıştırırsam daha güzel olur. Mesela bu iki where e, doğum yeri iller I D in otuz dört kırkta where doğum yeri iller I D otuz dört or doğum yeri iller I D kırk aynı sonucu veriyor. E, burada şunu yorum satırı yapıp çalıştırırsam mesela gene aynı soru, gene aynı sonuç geldi. Hani daha kısa yazımı, daha güzel yazımı, hem daha okunur hem de daha güzel yazımı olarak bu şekilde oluyor diyebiliriz. Ee, kullandığımız bir like keyword'ü vardı. Bu da sorgu için kullanıyorduk. Eşittir'e benzer ama eşittirle tam olarak aynı değildi. Mesela e, select from T kişiler deyip adı e, like, şöyle mesela ismi A ile başlayanlar desek E, böyle direkt A deyince tabi hani bir şey gelmez. E, bu yüzde işaretini kullandığımızda içeren anlamına geliyor bu. Yani mesela böyle yazdığımızda e, isminin içerisinde A harfi olan herkes gelecek. Mesela bakın burada herkesin isminin içerisinde A var. Ama ben bunu sildiğimde e, ismi A harfiyle bitenler gelecek. Hani bakın hepsinin sonunda A var veya işte buraya böyle başa koy, baştan sildiğimde yüzde işaretini ismi A ile başlayanlar gelecekti. Bu tarz e, bir sorgu yapabiliyorduk. Veri tabanında sum ve average keywordlerini de kullanmıştık. E, sum toplama işlemi. Yani average da ortalama işlemiydi. Mesela bunu nasıl yapabiliriz? E, cinsiyet I D'si bir olanları toplatalım mesela. Type bit, ha bit olduğu için, ha bir veya sıfır olduğu için toplama işlemi olmadı. Olmadı. Şöyle e, kolonlara bakalım. Şimdi bu cinsiyetler bit olduğu için, bit de bir veya sıfır doğru veya yanlış anlamında olduğu için e, olmadı. Biz şunu değiştirelim. Mesela tiny int, bunu top, toplayabiliriz. E, kişi adı kişi adına göre yapalım. Ya da tamam, cinsiyet kalsın. Cinsiyet I D'si bir olanları, bir erkek mi kız anlamına mı geliyor bilmiyorum ama e, bunları toplayalım. Bunların doğum e, iller I D'lerini toplayalım. Ve şöyle gruplandırsak acaba ne olacak? Yani çok saçma bir sonuç çıktı da e, sayı diyeyim. Şimdi buradaki sorgu şu şekilde. E, toplama işlemi yapıyoruz. E, iller I D'yi hani sorgumuzda, hani şartımızda şu şekilde: e, cinsiyet I D'si bir olanların e, doğum yerlerinin plaka sayılarını topluyoruz. Daha sonrasında da cinsiyet e, I D ile gruplandırma yapıyoruz. Galiba bu, bu gruplandırmaya çok da gerek yok. Aynen. Gruplandırma bir işe yaramıyor. Evet, bu şekilde bir işlem oldu. Yani zaten bu veri tabanında çok bir toplama işlemi yapılamaz ama e, belki averaj yapsak. Mesela averajı nasıl yapabiliriz? E, ha, nasıl oldu? Hemen şöyle bir bakalım genel verilerimize bir.
Ee, burada şimdi bizim bu average işleminde yaptığımız şey doğum, e, yani plaka plakalarının e, şeylerini aldık. Ortalamasını aldık. Ortalama işlemi oldu. Yani dersteki örnekler daha güzeldi ama e, dersteki örnekler bende yoktu. Gene, gene söylemiş oldum. O yüzden böyle bayağı saçma bir örnek oldu. Yani bunu muhtemelen internete baksanız daha daha güzel olur, daha rahat olur. Ben çok saçma anlattım. Neyse, isterseniz buraları ilerletirsiniz arkadaşlar. Yani between keyword'üne bakalım şimdi. Ee, şu tarz bir sorgu yazalım. Sorguyu yazayım. Daha sonrasında da açıklayayım. Derste de bunun neredeyse aynısını yazmıştık galiba. Bu e, between arasında demek zaten. Hani bildiğimiz üzere otuz dört ve otuz dokuzun arasında. Şöyle yaparsak yani şey ama e, bu ne, otuz dokuz niye geldi onu anlamadım. Şöyle or desem. Değil mi? Or'la olmuyor zaten. kırk da geliyor. Bu aslında sonunda kırkın gelmemesini bekliyordum ama e, acaba şöyle yapsak yok. Bunun sebebini anlayamadım niyeyse. Genel mantık bu şekilde ama e, biz zaten e, derste de böyle yapmışız. Hmm. Bu arada benim hatam, ben çok şey yaptım. Hem otuz dört, otuz dört ve otuz dört de dahil, kırk da dahil. Hani şuradan gördüm son anda. Hem otuz dört olanlar geliyor hem de kırk olanlar geliyor. otuz dört ve kırk arasında olanlar geliyor. Bu örnek bu şekilde. Min max keyword'ü vardı. Ben şu şekilde bir örnek yazdım. Select max öğrenci no. En büyük öğrenci no olarak yazsın şurada. From T kişiler. Önce bir şöyle bakalım. Bizim öğrenci numaralarımız vardı. Bu öğrenci numaralarının en büyüğünü seçmek istedim. Bu da bu şekilde geldi. Mesela e, şöyle e, daha güzel sorgular da olabilir. Gerçi bu güzel değil de e, mesela Ayşe yazsam. Ayşe var mıydı, gelir miydi bilmiyorum da. Melisa yazayım.
İsmi Melisa olup en büyük e, numara buymuş. Min desem. Evet, onda da böyle bir numara geldi. Not diye bir tane keyword'ümüz daha vardı. O da şu şekilde. Mesela şunu bir sileyim. Ee, biz böyle bir örnek yazmıştık. Ee, bunda e, plaka numarası işte e, otuz dört ve kırk arasında olanlar geliyordu. otuz dört ve kırk da dahil. Mesela bunu şöyle yapabiliriz. Bunun başına ben not yazarsam otuz dört ve kırk arasında olmayanlar gelir şimdi. Hani hem otuz dört olmayacak hem kırk olmayacak. Arasındakiler de olmayacak zaten. Böyle gelir bakalım. E, otuz dört veya kırk hiç yok burada şu anda. Zaten dokuz yüz yirmi altı kayıt birden geldi. Burada da şimdi gördüğümüz üzere bir ve seksen arasında olmayanlar dedim. Yani sadece seksen bir ilinde olanlar geldi. Not keyword'ünü bu şekilde kullanabiliriz. Şimdi ise bir e, kayıt ekleyeceğiz E, veri tabanına. O da insert into T kişiler e, deyip şöyle adı soyadı ekleyelim. Adını boş bırakıyorum. Virgül koyuyorum. Soyadına da Çırak yazıyorum. Şöyle bir ekleyeyim bakayım. Syntax'ta bir hata yaptım mı acaba, onu merak ediyorum da yapmışım herhalde. Evet, eklenmiş. Burada da select top thousand dediğimiz için, aa, bu da gelmiş. Yok, gelmemiş. Evet, göremiyoruz eklediğimiz veriyi. Onu mesela sorguyla nasıl çekebiliriz? Ee, bu şimdi muhtemelen null değil. Hani böyle yaptığımız için bir değer boş da olsa gözükür. Hani boşluk da olsa gözükür diye düşünüyorum. Bir sorguyu yapalım. Belki şey olmaz. Gelmez. Bir şey gelmeyecek diye düşünüyorum ama. Ha, evet. Olmadı. Ben bunun hemen bir syntax'ına bakayım. Öyle şey yapayım. Evet arkadaşlar, insert işleminde bu e, hani boş bırakacağımız yere direkt null yazmamız gerekiyormuş. Ben daha demin e, şöyle yazmıştım. Onu null olarak görmüyor. Bir değeri var olarak görüyor. Böyle null yazıp geçtiğimde e, veriyi ekleyebildim. E, sorgulu sorgusunda where adı is null yaptım.
E, bu şekilde yaptığımda da bakın işte I D'si bin iki, öğrenci numarasını al, adını al vesaire, diğer çoğu şeyi null şeklinde geldi. E, bu da bu şekilde oluyor. Tabii bunun bir de not null hali de var. E, bir tanesini boş olmadan eklediğim için mesela not null diyeyim. E, gerçi böyle yaptığımda zaten bütün kayıtlarda bir şey olduğu için, isim olduğu için mesela şöyle diyeyim. Yusuf diyeyim. Bu sefer soyadını şöyle boş bırakayım. Ee, gerçi öyle de olmaz da. Yani bir şey fark etmeyecek. Bu is not null dediğinde zaten gene bütün kayıtları getirecek, bir şey fark etmedi. Hı, aynen. Pardon. Evet evet oldu. Aslında istemeden istediğimi yaptım. Mesela adı şey olmayanlar, boş olmayan bütün kayıtlar geldi. Aşağıda mesela adını böyle e, boş eklemiştim. İlk başta, en başta eklediğim kayıt buydu mesela. Böyle yapıp başa bunu yazıp şu şekilde şöyle yazmıştım. Bu eklediğim bu kayıt buydu işte. Evet, burası da bu şekildeydi. Baya karışık oldu ama umarım, yani ben bile zor anlattım. Umarım siz anlamışsınızdır. Ee, bir de bizim bir update işlemimiz vardı. Mesela ben burada e, bu adı kısmını boş girmiştim. Şöyle bir aratsam, e, şöyle yazayım. Update T kişiler. Bunun da hani sintaksı bu şekilde. Update T kişiler set adı desem mesela adını düzelteyim. Düzgün bir şekilde Yusuf yazsın. Yusuf yazsın. Ee, where soyadı Çırak olan diyeyim. Şöyle şöyle çırak çırak olarak eklemişim. Evet. Bakalım bu, bu şekilde bir işlem yapacak mı? Aynen. on sekiz rows affected. Herhalde adı e, soyadı Çırak olan on sekiz kişi mi vardı? Niye bu kadar çok oldu merak ettim. Aslında şöyle bir yapsak, <laughs> merak ettim çünkü gerçekten. Evet, böyle bayağı bir kayıt varmış. Ondan böyle olmuş. Evet, hepsinin e, soyadı Çırak olan herkesin adını Küçük Yusuf yaptık böyle. Evet. Bir de delete işlemi vardı. Onun için de şöyle bir kod yazdım. Bakalım çalışacak mı? Yani bunları görebilecek miyiz?
Evet. on sekizi birden sildi. Mesela şimdi tekrardan bunları aratmaya çalışalım. Muhtemelen sonuç aynen hiçbir şey gelmedi. Silme işlemi de bu şekilde. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Ee, umarım bir eksik yoktur. Ee, umarım anlamışsınızdır. Ee, çok kötü anlattım ama kusura bakmayın. Bu kadar oldu. Sağ olun izlediğiniz için.